Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim sadece üç malzemeyle hazırlayabileceğiniz görüntüsü ve lezzeti muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Bu tarifte katı yağ yok, yumurta yok. Sadece üç malzeme kullandık. Hemen nasıl yapmışım detaylarına geçelim. Öncelikle bir su bardağı ayçiçek yağını yoğurma kabına alıyorum. Üzerine beş yemek kaşığı tepeleme dolu dolu olacak şekilde pudra şekeri ekliyorum. Ve bir çırpıcı yardımıyla birkaç dakika sıvı yağ ve pudra şekerini çırpıyorum. Üzerine yavaş yavaş ununu ekliyorum. Toplamda üç su bardağına yakın un kullandım. Un miktarı aşağı yukarı değişebilir. Lütfen yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyelim. Azar azar unu ekleyerek hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı böyle e, helva kıvamında oluyor. E, içinde yumurta, katı yağ ve e, farklı malzemeler olmadığı için bildiğiniz böyle un helvası kıvamında bir hamur olacak. Evet, üç su bardağına yakın unla hamuru toparladım. Gördüğünüz gibi yuvarlanacak kıvama geldi artık. Bir parça koparıp yuvarlayın. Eğer kolay bir şekilde yuvarlanıyorsa, dağılmıyorsa daha fazla un takviyesi yapmayın. Hamurumuzu yoğurduktan sonra küçük küçük parçalar alarak yuvarlayalım. Sonrasında yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Bu kurabiye hamurunda kabartma tozu yok. O yüzden çok fazla kabarmıyor. Ama yine de çok fazla büyük yapmayın. Ne kadar küçük olursa görüntüsü o kadar güzel olacaktır. Evet, yuvarladığım hamurlarımı hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Bu arada yuvarlamadan önce elinizle biraz böyle sıkıştırıp öyle yuvarlayın. Hem dağılmayacaktır hem de kolay bir şekilde şekil verebileceksiniz. Şimdi üzerleri için ben fındık kullanacağım. Dilerseniz ceviz kullanabilirsiniz, yeşil fıstık kullanabilirsiniz veya elinizde olan herhangi bir kuru yemişi üzerine bu şekilde batırabilirsiniz. Hem lezzet katacak hem de çok güzel bir görüntüsü oluyor. Çok fazla hamuru dağıtmadan orta kısımlarına birer tane fındığı batırıyorum. Bu arada fırını mutlaka en az on on beş dakika öncesinde ısıtalım. yüz elli dereceye ayarlayalım. yüz elli derecede yaklaşık on beş on altı dakika pişireceğiz. Evet, kurabiyelerimiz artık fırına girmek için hazır. yüz elli derecelik alt üst ayarlı fırına veriyorum. Düşük ayarda pişireceğiz ve ortaya muhteşem bir kurabiye çıkacak.
Yaklaşık on beş on altı dakika pişirdim. Daha fazla bekletmeyin. Üzeri böyle beyaz kalacak. Düşük ayarda pişireceğiz ve harika bir kurabiye olacak. Fırından aldıktan sonra tamamen soğumaya bırakalım ve sonrasında afiyetle tüketebilirsiniz. Hem az malzemeli, katı yağsız, muhteşem bir kurabiye oldu. Evet, soğuduktan sonra sizlere şöyle hemen göstermek istiyorum ve servis tabağıma da almak istiyorum. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok ekonomik, çok lezzetli, harika bir kurabiye hazırladık. Umarım sizler de bu tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Evet, hemen sizlere şöyle bir kez daha gösterip iç dokusunu da gösterdikten sonra artık videomu burada tamamlamak istiyorum. Evet, minnak minnak böyle çay kahve yanına inanılmaz yakışıyor. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, iç dokusu da kurabiyemizin bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok kurabiye tarifi, kek tarifi, yemek tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.